Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlayalım. İlk bir karakterimizi seçelim. Buradan. Hala aynı karakterler 28. Tek tarayı 15 yaptım. İnşallah sizinle bir karakter çıkartırız. 20 rütbe yapalım. Sizinle beraber yapabilirsek tabi. İnşallah güzel bir kutu açacağız. İnşallah ondan bir karakter çıkar. Bir tane videoda karakter çıkarmış olalım en azından. 9 tane videoda karakter çıkarmış. Şu bu arada bu benim hesabım. Başkasının hesabına kesinlikle oynamıyorum. Hem de belirteyim. Şu kutu. Renk vardı sanki şurada. Ayı boğan. Gel buraya. Oo, abi büyüksün. Oha. Tek attı lan son vuruşta. Oha be. Lan Rico'nun canı o kadar az mı? Oha, çok fena vurdu yalnız. Çok fena vurdu. Çok fena vurdu. Frank alasını çekti yani. Frank'imi alacağım. Canım çekti. O kadar fazla vurdu ki. Yani bayağı bir fazla vurdu. Lan kaç. Lan. Koş. Şuraya kayıp Frank. Gelsene gelme. Lan hocam. Hocam, hocam dur hocam. Hocam dur. Hocam dur hocam. Hocam. Lan şimdiden kaç eksi yedim? 10 eksi yedim şimdiden ya. Daha videonun başındayız. 10 eksi ne ya? Oha. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Neyle girek? Pem gireceğim ya. Pem gireyim. Bir dahakine neyle mi girsem bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar neyle girince eksi 7 yiyor. Aldım seni çekile. İnşallah aldım. Oh.
Korktum bir an, ultiyi bastım yanlışlıkla ya. Korktum, ultiyi bastım valla. Galiba şurada birisi var değil mi? Yok. Yok. Galiba. Galiba benim tercihim. Yok olmuş. Crow tehlikeli, dur. Şurada birisi var. Saklandı sanki. Yok galiba. Aa. O iyi ki ödümü kulağımı sallayarak yere gitmiş. Al sana ilk bit. Al sana ilk bit. Al sana ilk bit. Ne yaptın sen? Ya ne yaptın ya? O yapılır mı ya? Ayıp ya, ayıp. Bırak alasım çekiyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Challenge yapalım. Öldüğüm karakter ne gireceğim? Öldüğüm karaktere gireceğim. Video başladık. -8 yedim şu an toplam. Bir tanesini de artı 2 aldım normalde. -10. İlk defa burada doğdum arkadaşlar bu haritada. Yani bugün. Normalde önceki haritalarda geldiği zaman normal oralarda doğuyordum. Ama bugün ilk kez doğdum bu haritada geldiği zaman ilk kez doğdum o yüzden. Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Özür dilerim o yüzden. Leon var şurada. Hop dedim. Allah lan nasıl çarptım? Geçiyor, nereye gidiyorsun diye bir sorarlar hacı. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. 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 Sen de gel. Kaç. Oha, bir tane çıkmadı be. Karakter çok iyiymiş ama. Oha lan Poco beni aldı. Yiyecek. Tam yapacak bana. Neyse tamam. Selamun aleyküm Poco. Bir akıllı sen misin? Bir akıllı sen misin? Bir akıllı sen misin baba? Şimdi yine aynı karakter arkadaşlar, ölmediğim için. Ama benim rütbe atlatmam gerek ya bir tane karaktere. Atlatmam gerek. Başka bir karakter almak istiyorum. Tamam da doğdum ya.
Ne yapar arkadaşlar? Gireceğim. Çünkü savaş topunda daha etkili Poco. Can basıp destek karakteri. Destek karakteri. Mesela bu şurada bir basacak Max. Yani canı azalınca ben bir ona can basacağım, ölmeyecek. Rahatlıkla gol alacağız. Şimdi oldu. Bak mesela can verdim. Ama sen ne yaptın yani? Sen yaptın. Mal. Ya bırak ya. Ya beni burada bırak. Of arkadaşlar. Uf, pas efsane ya. Şu pas. Şu pası gördünüz mü? Onun için bir like'ınızı alırım ya. Bir like'ınızı alırım. Pas çünkü efsaneydi arkadaşlar yani. Verdim sana. Allah belanı versin. Oh oh lan lan. Vurdum. Oh lan çok güzel bir pas be. Gel. Ya gelsene benim ultine bas ya. Ha, vurdum gol. Ya gol vurdum ya, bastım. Arkadaşlar siz gördünüz ya, bastım ya. Ya vallahi bastım. Burada hakkım yeniyor. Burada hakkım yeniyor. Allah Allah. Al sana. Hadi Mortis. Bir gol at, bir gol at. Bir gol at bizi coştur be. Bir gol at bizi coştur be. Gol gol. Gol be gol. Atamazsan. Atamazsan. Yaparım seni. Kontra ataktan yakalarız biz. Gel bu, gel bu, gel bu. Tamam bu gitti. Birincisi bu gitti. Ve gol. GX Melax, GX Melax gol attı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bazı yeri keseceğim. Çünkü sizinle yapacağım. Ondan sonra keseceğim karakteri. O yüzden şurada bir keselim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Pas dedim de ne abi? Lan at bari buraya. Ama bizde tank yok ki. Golcü yapalım. Can bastım sana. Bir daha. Hadi bu gol, bu gol, bu gol, bu gol, bu gol, bu gol. Bu gol. Aldım. Vurdum ve gol. YBJ arkadaşlar, YBJ. YBJ değil işte ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Karamboldeyiz ama. Kurtulduk be. Kurtulduk kurtuluyoruz ha. Arkadaşlar.
Aldım topu. Aldım topu. Gidiyorum. Gidiyorum. Lan gol be. Ya golü çıkardı be. Golü çıkardı be. Pas bana pas. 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 Lan pas. Burada. Lan pas bul be. Arkadaşlar yırttı gari. Yes. Bekle nasıl çıktım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz, geldim. Şimdi yine keseceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin öldüm. Zaman kazanmış olduk uzaklaştırdığım için yanımdan. Jackie orada öleceksin sen. Jackie sen orada öleceksin. Oo, hala topun ölmedi lan. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ha, yemedik. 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 Gidiyoruz. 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 Sana Jackie can. Ya o keşke basmasaydım ya. Çok erken bastım. Şu bu gol. Gol yes. Of. Arkadaşlar kesin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Atak yapıyorlar. Öleceğim galiba. Atladım. Vur lan. Hadi ya. Hadi be. Ver onu ya. Ver onu. Aldım. Aldım. Uf. Arkadaşlar öyle bir savunma yaptık ki. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar gole gidiyoruz diyordum. Bastım sana Max'can. Arkadaşlar uzatmalara gidecek, ben keseceğim. Arkadaşlar atak yapıyorlar şu an, hem de çok büyük. Şu tartıyı alayım. Tamam, tartı aldım. Bastım Mr. P. Bak hadi be Max be, birazcık daha. Birazcık daha. Bir tane daha vurdu ya. Aldım. Şimdi Max'e canı bastım. Ya gelsene Max. Seni yine gördüm. Seni yine gördüm. At bana, at bana yine, at bana, at bana yine. Vur bari bir şey yap ya bari. Bastım, bastım seni. Hadi at. Bak Max bunu at. Ve gol attım be. Attım be arkadaşlar be. Yes. Pes etmedik ve attım be gol be. Evet arkadaşlar gol attık. Benim mükemmel asistimle golü bulduk. Evet onu aldım. Bastım sana. Hayır be.
Dur dur dur. Öleceğim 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 öleceğim. Arkadaşlar kestim. Arkadaşlar yine gol bulduk benim mükemmel asistimle. Artık arkadaşlar birçok yeri kesmeyeceğim yere geldik. Çünkü rütbe atlatmaya artık çok yakınız. Son iki kupa. Bu maçı kazanacağız. Haydi. Bu maçı kazanacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bu maç bizde. Bu maç bizde. Sen de. Sen de. Sen de. Allah. Hızlı başladı Rico. Ama Rico hızlanmışsın ama yokuş aşağı birader. Evet arkadaşlar, mükemmel bir uzak verdim. Hayır. Gol! Gol! Gol geldi. Gol geldi. Kim attı? Ben attım. Mükemmel bir gol arkadaşlar. Mükemmelcesine bir golü buldum. Şimdi bir daha gol geliyor. Bu maç çok rahat bitti. Mükemmel bir gol daha duvardan sektirip. Of. Of. Bu maç direkt bitti be. Bu maç direkt bitti arkadaşlar. Bir de hiç kesmeden. Kesmeme bile gerek kalmadı yani. O kadar az bir dakika kalmış bile olsa yani kesmezdim. O kadar kısa sürede bitti ki maç. Yani prolog gerektir. Evet arkadaşlar. İnşallah şu kutudan karakter çıkar. İnşallah. Hadi. Hadi. Ya versen bir tane Jackie falan ya. Uf. Bir videoda bir de karakterim olsa ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşürüz. Bu tarz videolardan devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla bir yerde paylaşın da. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.